Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bardak unumuzu kabımızın içerisine alıyoruz. bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. bir bardak su aldım elime. Yavaş yavaş katıyorum. Hamurumuz biraz sertçe bir hamur olması gerekiyor. Ee, güzelce bunu karıştırıyoruz. Pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurmamız gerekiyor. Unumu ben bardağa alırken üzerine bastırmadım ve sallamadan aldım.
Toplamda ben yarım su bardağı su kullanmış oldum.
Gördüğünüz gibi hamurumuz kestiğimiz zaman göz göz oldu. Ben bunu iki eşit parçaya böldüm. Yumaklarımızı bu şekilde yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi biraz zor birleşen hamurumuz oldu.
Şöyle bileğimizle içe doğru kıvırdıktan sonra el baş parmağımızla içe doğru veriyoruz ve şu altını tekrar birleştiriyoruz.
Hamurlarımı bir bezin üzerine aldım ve üzerine bir poşet örttüm çünkü e, kurursa açtığımız zaman yırtılma olur. Tekrar üzerini kapatalım. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamurumuz ince bir hamur olacak. Hamurumuzun her tarafının aynı olması gerekiyor. Ee, şöyle kalın olan yerleri çevirerek açıyoruz. Yalnız yapacağım için açtığım hamurlarımı şöyle örtünün üzerine alıyorum. Ee, biraz çekmesini sağlayacağım. Fakat çekerken de fazla kurumaması için tekrar üzerine bezle kapatıyorum. Hamurumuzu şöyle biraz çekti. Gördüğünüz gibi şöyle ince bir hamurumuz oldu. Bunu koyuyorum. Üzerine unladıktan sonra diğer hamurumu da koyuyorum. Ve şöyle merak ettim. Gördüğünüz gibi kırk iki santime kırk iki santim açmışım. Hamurumuz tam çekmediği için bolca un serptim. Ortadan ikiye katlayıp ikiye kestim. Tekrar bunu üst üste koyarak ince şeritler halinde kesiyorum. Şeritlerimizin enliliği şöyle gördüğünüz gibi ikişer santimden kesmişim. Hamurlarımızı üst üste koyunca dört kat olmuş oldu. Şimdi fazla çekmediği için e, dörtlü olarak keseceğim. Şöyle hamurumuza üçgen şekli vererek bu şekilde kesiyoruz. Keserken üstüne bastırmayalım, yapışmasın.
Yapışmaması için tekrar şöyle un serpiyoruz. Kestikten sonra şöyle baktım, birkaç tanesinde şöyle yapışma olmuş. Onları açıyoruz. Pişerken onlar taş gibi olur. Şöyle bakalım, kontrol edelim. Hamurumuzun kıvamını tam çektirirsek bu sorun olmayacak. Şimdi kışlık kestiğimden gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bunu sekiz kat olarak e, kesiyorum. Bunda hiçbir yapışma olmadı.
Hamurumuzu hemen süzeceksek üç dört dakika haşlamamız yeterli olacaktır. Şimdi ben bunları sereceğim, kurutup kuruttuktan sonra haşlayacağım. Örtümün üzerine serdim bu şekilde. Şimdi toplayıp haş, hep beraber haşlayalım. Gördüğünüz gibi tane tane hamurumuz oldu. iki su bardağı yoğurdumu, iki diş sarımsak, e, sarımsağımı bir e, çay kaşığı tuz koyarak ezdim. E, bir kaşık dolusu tereyağımı tavama alıyorum. Yoğurdumu güzelce özeliyorum. Sarımsağımı içerisine katıyorum.
Bu sırada suyumuz kaynadı. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir buçuk yemek kaşığı tuz attım. E, hamurumu yavaş yavaş hem karıştırıp hem ilave ediyorum yapışmaması için. Tam kaynara çıktıktan sonra kendi haline bırakıyorum. Ben hamurumu altı dakika haşladım. Üzerine gelen köpüklerini toplayalım. Taşma riski olmasın. altı dakika sonra hamurlarımız güzelce yumuşadı, açıldı.
Hamurumuzu süzmeden önce bir demlik soğuk su ilave ettim. Dipten karıştırıyorum. Ee, bu hamurumuzun ılık olması gerekiyor. Yoğurdumuzun da kesilmemesi için suyumuzdan aldık. Ee, iki kaşık kadar. Tekrar biraz karıştırdım. Süzüyorum. Şöyle karıştıralım. Tepsimize boşaltalım. Bu arada yağımız ocağın üzerinde köpük köpük olmaya başladı. İsteyen kırmızı toz biber ekleyebilir. Hazırladığımız yoğurt sosunu döküyoruz. Karıştırıyoruz. Tabaklarımıza paylaştırıyoruz. Bu yemek tabağımızla şöyle gördüğünüz gibi üç tabaklık boş hingelimiz olmuş oldu.
Yağımızı da üzerine paylaştırıyoruz. Kışlık hazırladığım hamuruma ise on bardak un, beş tatlı kaşığı tuz, üç su bardağı su koydum. Şöyle on bir yumak hazırladım. Üzerini yine kapatıyoruz.
Yine aynı şekilde hazırlıyoruz, kurutuyoruz.
İri gözlü kevgirimize alıyoruz. Fazla unlarını eliyoruz ve bez torbamıza dolduruyoruz. Bunları bir yere asmamız gerekiyor veya e, sürekli kaldır indir olmayacak yere koyarak saklıyoruz.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.